Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fotomontaj nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen şuradan Play Store'dan iki tane uygulama yüklemeniz gerekiyor. Hemen onları size göstereyim arkadaşlar. Birinci uygulamamız fotoğraf düzenleyici. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz fotoğraf düzenleyici arka plan değiştiriciye yüklüyoruz arkadaşlar. InShot'un uygulaması. Evet. Ve şuradan Eraser'ı yüklüyoruz. Arka plan siliciyi. Eraser'ı yüklüyoruz arkadaşlar. Bunlar ne işe yarayacak hepsini şimdi göstereceğim. Şunu kapatalım arkadaşlar. Şimdi burada Eraser'imize buradan gireyim arkadaşlar. Evet, az önce ben kendi kafamı buradan silmiştim arkadaşlar. Yani şu şekilde silebiliyoruz. Ben size gene göstereyim. Pardon, bu düzeltme. Şöyle silebiliyoruz arkadaşlar. Mesela böyle yanlış yaptınız. Kendi yüzünüzü yaptınız. Düzelte tıklıyoruz. Ve buradan düzeltebiliyoruz. Yalnız şu silgi olan yerden, gördüğünüz gibi silgi olan yerden tutuyoruz ve büyük mavi balon gibi şeyle siliyoruz. Balon gibi şey ne ya? Evet, gördüğünüz gibi şekil yaptım. Şimdi bunu en üstten sağdan kaydediyoruz arkadaşlar. Reklam geldi. Hemen şuradan en üstten kaydediyoruz. Ve kaydedildi. Şimdi buradan çıkıyoruz. Şimdi şuradan sileyim, artık gerek yok. Şunu sileyim. Evet, şimdi fotoğraf düzenleyiciye giriyorum. Yani Mac video. Birkaç gündür video atamıyordum. Yoğundum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hemen bakın. Şu en altta oluştur var tam ortada. Ve şuradan düzenleye tıklıyorum. Tıklıyorsunuz ve şuradan arka plan diyorsunuz. Hemen şuradan özele tıklıyorum. Şuna tıklıyorum direkt. Hadi küçülteyim. Ve buradan hareket ettirebiliyorsunuz. Arkadaşlar. Pardon. Biraz daha büyüteyim.
Evet. Şekil yeter. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şekil montajımı yaptım. Az çok oldu. Kaydedildi. Direkt çıkıyorum. Reklama gerek yok. Şuradan direkt ve gördüğünüz gibi arkadaşlar montajım oldu. Ve ben buradan kendimi şey de yapmıştım. Manzaraya da koymuştum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Manzaraya da koyabiliyorsunuz. Her şey yapabiliyorsunuz bu iki uygulamadan. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.